Merhabalar, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim size? Evet. Kaçıncı sınıf öğrencisi öğrencimiz? 5. sınıf. Formu doldurmanız yeterli.
Biz doldurduk da formu.
Evet. Size gerekli bilgileri vermeleri için idari bölümüne yönlendireceğim sizi.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Biz kayıt için geldik.
Kaçıncı sınıftır?
Öğrenci 5. sınıf.
Hoş geldin.
Peki okulda sabahçı mı olacak, öğlenci mi eğitiminde? Ona göre ben buradaki dersleri ayarlayacağım. Tamam. Temel derslerine pazartesi günü gelir.
Olmaz olsa da birinci sınıflar o zaman.
Akıl zekaya salı gelir. Ben zaten buraya geleceği dersler günlerini ayarladım. Siz ona göre gelirsiniz. Hem derslerine hem de kulüp günlerini ayarladım çakışmasın diye.
فأولئك كان سعيهم.
Bir bütün kaç yarıma eşittir? Pelşin?
2.
2 yarıma eşittir.
Üçgenin iç açıları toplamı kaç derecedir? Kim biliyor?
Öğretmenim bu evde atılacak bir şarj kutusu, yani şarj kutusuydu. Ben de bunu kapladım ve dikdörtgen haline getirdim. Karşılıklı kenarları eşittir ve açıları dik ve 90 derecedir.
Dik aynı zamanda 90 derece demek.
Evet.
Bu şeklimizin adı neydi?
Daire.
Daire. Peki merkez açımız kaç dereceydi?
360 derece.
Onun kuralları basit. Şimdi en fazla 3 taşı ekleyebilirsiniz. 3, 2 ya da 1 taşı ekleyebilirsiniz. Tamam mı? 4 taşı eklemeyiz. Kuraldır. 4 taşı eklemeyiz. Başla. Oynatın. Güzel.
Evet, çünkü orada iki tane yanlışlıkla elimden düşmüş.
Suriye.
Sadece sol elimizi sırayla A, S, D, F, boşluk. Bak buraya A, S, D, F, boşluk.
Yavaş basıyoruz. Bir tane. İki tane basarsan bak bir tane bir.
2020'den beridir kızım Elif Eylül'ü Merkez Bilgi Evi'ne gönderiyorum. O zamandan beridir kızımdaki hem ders olsun hem sosyal aktivite olsun yani açısından gelişim gösterdiğini fark ettiğim için bu yüzden de kayıt yenileme için geldim. Burada aldığı temel derslerle ilgili evde tekrarını yapıyor. Yani okulda da bayağı bir gelişimi oldu. Artı sosyal bu satranç olsun, diğer etkinlikler olsun onun tekrarını da evde kardeşiyle yapıyor.
Buraya çocuğumu kaydetmeye geldim Bilgi Evi'ne.
Bir arkadaş tavsiye etti bana. Onun tavsiyesinin üzerine geldim. Onun çocuğu buraya başladığı zaman derslerinden daha çok ilerledi ve sosyal aktiviteleri daha çok yönelmeye başladı. O memnun kalınca ben de geldim, ben de kaydettim. Hocaların öncelikle samimiyetini gördük. Hocalardan çok etkilendik. Hocalar yani çocuklarla ilgilendiği zaman sanki kendi çocuklarıymış gibi gördüler.
Bilgi evine geliyorum. 2 yıldır işte kaydımı yenilemeye geldim. Bilgi evinden de çok memnunum. Yani her zaman geliyorum. Burada çok arkadaşım oldu.
Ben buraya yeni kaydoldum. Bir arkadaşımdan öğrendim burayı. Arkadaşım bana burayla ilgili çok şey söyledi. Çok eğlendiğini, akıl ve zeka oyunlarının çok iyi olduğunu bana söyledi.